Sevgili seyirciler, kıymetli kardeşlerim, Mekke-i Mükerreme'deyiz. Resulullah Efendimizin evinin önünde. Bu bölgeyi tanıtmak bugün sizlere mübarek günde bu, bu arazide, bu çevrede ney nedir, bura neredir, buralarda neler var, bunlarla ilgili bir böyle kısa bilgi babında anlatmak ve Resulullah Efendimizin devrinden bize bura neler söyler anlamaya çalışacağız. Cenab-ı Hak sevgili Peygamberimize bizi layık ümmet eylesin. Değerli kardeşlerim, Kabe-i Muazzama görüyorsunuz. Burası yeni yapılan genişletme çalışmalarında Allah razı olsun emeği geçenlere. Ben buradan gerçekten Suud yönetimine bu yönüyle çok teşekkür ediyorum. Hem temizliğine çok dikkat ediyorlar, hem de Kabe'nin genişlemesi için e, güzel hizmetler var. Allah bütün kim ne iyilik yapıyorsa Allah razı olsun. Beytullah ve e, Kabe'nin kardeşlerim avlusu aslında Asr-ı Saadet'te konuşulan birçok olay burada yaşandı. Peygamber Efendimizin doğduğu ev, Hazreti Peygamber'in doğduğu ev, işte bu sarı görünen bina Hazreti Amine'nin Resulullah'ı dünyaya getirdiği ev olarak bilinir. Ee, eskiden beri oraya aslında Resulullah'tan yıllar sonra bir mescit olarak kullanılmış orası. Ama şimdi kütüphane olarak kullanılıyor. Kütüphane e, Mekke Kütüphanesi diye kütüphane olarak kullanılıyor. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin babası ölmüştü. E, iki ay önceden, doğumdan iki ay önce Resulullah Efendimiz, e, annesi yalnız bir kadın, on dokuz yirmi yaşlarında Hazreti Amine. Amine validemiz, değerli kardeşlerim, e, Hazreti Amine, Şifa annemiz, Abdurrahman bin Avf'ın annesi Hazreti Şifa, o da Zühre oğullarından, yani kardeşlerim Hazreti Peygamber'in aleyhissalatu vesselam Efendimizin annesinin akrabasıdır Şifa Hatun.
Ee, Şifa annemiz, Amine annemizi o dönemde hamileliğin son günlerine yalnız bırakmıyor ve e, daha çok o bulunuyordu. İşte o Amine'nin yanındayken, çünkü doğum bugünkü gibi doktorlar, hastaneler, günü, saati bilinecek bir şey değil. Ee, Şifa annemiz, Amine annemize yardımcı olduğu günler içinde evdeyken doğum gerçekleşiyor. Ee, tabii doğumu işitince kardeşlerim, burası Ebu Cehil'in evi. Şimdi tuvalet olarak kullanılıyor. Görüyorsunuz, Ebu Cehil'in evi Kabe'ye Peygamberimizin evinden daha yakın. Mesele evin Kabe'ye ne kadar yakınlığı değil demek ki. Yani Kabe'ye evin en yakın insan olsan bile Allah'a en uzak, Allah'ın düşmanı olduktan sonra evinin yakınlığı Kabe'ye insanı kurtarmıyor. Değerli kardeşlerim, kıymetli Müslümanlar, Ebu Leheb'in evi de bu bölgede. Ebu Talib'in evi şu karşıda gördüğünüz, şimdi inşaat gibi çalışmaların olduğu, bu tünel gibi köprünün olduğu yerde, burada Ebu Talib'in evi var. Hani Peygamberimizi sekiz yaşından itibaren amcası aldı, Hazreti Ali Efendimizin babasının evi, oraya götürdü diyoruz ya, işte o bölge. Ebu Leheb, hanımı Ümmü Cemil, Peygamberimize ne kadar kötülük etmişti karı koca olarak. Hatta Resulullah Efendimizin bu bahçedeki evi Kabe'nin avlusunda kaldı. Hazreti Hatice'nin evinin önüne diken dökerdi Ümmü Cemil. Allah Resulü'nün ayağına batsın, Kabe'ye giderken yaralansın Resulullah diye. Peygamber Efendimizin doğduğunda e, Resulullah'ın doğduğu haberi, daha doğrusu Amine doğum yapmış deyince babası da iki ay önce öldü ya, yani kocası Amine'nin iki ay önce öldü ya, çok e, hüzünlü genç bir ölümdü. yirmi beş yaşındaydı Abdullah, Peygamberimizin babası. Dolayısıyla kardeşlerim, Hazreti Amine annemiz e, hüzünlü, doğumunu insanlar, aile en azından merak ediyor. Doğduğu duyulunca değerli kardeşlerim, Ebu Leheb kölesi Süveybe'yi Hazreti Peygamber'in doğduğu eve gönderdi. İşte Süveybe, Resulullah'ı ilk emziren kadın. Resulullah'ı ilk dünyada ilk emziren süt annesi Süveybe'dir. Bu kadın Süveybe Habeşlidir, siyahi bir zencidir. Allah'ın son elçisi siyah bir köle, siyahi bir zenci, cariye bir kölenin sütüyle karnını doyuracak. Allah'ın hikmetine bakın. İşte Süveybe daha önceden Hazreti Hamza'yı emzirmişti. Bir de Ebu Seleme'yi emzirmişti. Peygamberimizin demek ki Mekke'de iki tane süt kardeşi var. Kardeşlerim, bir Hazreti Hamza iki, Süveybe'nin kendi oğlu Mesruk üç, Ebu Seleme. Mesruk, Süveybe'nin kendi doğurduğu çocuk, yani sütü olan, sebep olan, sütüne vesile olan kendi doğurduğu çocuk Mesruk, Süveybe'nin kendi öz oğlu. Ama Hazreti Hamza, Ebu Seleme ve Resulullah'ı da o iki yıl içinde emzirdi. İki yıl, iki buçuk yıl sütten kesilmiyor biliyorsunuz. Normalde eğer çocuk emmeye devam ederse annesini, özel bir hastalık olmazsa Allah iki, iki buçuk yıl anneye süt veriyor. Ebu Leheb'in kölesi Süveybe, Hazreti Amine'nin evine geldi. Amine annemize, gözün aydın, doğum gerçekleşmiş ey Amine. Oğlun mu oldu, kızın mı oldu? Efendim gönderdi Ebu Leheb. Yani o, onun adı Abdüluzza. Ebu Leheb değil. Ebu Leheb ateşin babası demektir. Kur'an-ı Kerim'deki adıdır Ebu Leheb. Ebu Leheb bir isim değildir, bir sıfattır. Cehennemle müjdelendiği adıdır onun. Asıl adı Ebu Leheb'in Abdüluzza'dır. Ebu Leheb'in evi işte bu bölgede değerli kardeşlerim. Ebu Talib'in evi bu bölgede, Hazreti Hatice'nin evi bu bölgede, Ebu Cehil'in evi burası, tuvalet. Hazreti Peygamber'in evi, Darul Erkam bu sarayın dibinde Safa tepesinin dip tarafında kaldı. Bu gördüğünüz arazi aslında asr-ı saadet kokuyor. Hazreti Bilal-i Habeşi radıyallahu anh, Hazreti Sümeyye annemiz ve Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yol arkadaşlarının yaşadığı, hatıralarının saklı olduğu coğrafya işte burası. Ebu Leheb'in kölesi Hazreti Süveybe annemiz Resulullah Efendimiz'i emzirmek istedi Hazreti Amine'den. Amine annemiz de müsaade etti. Hazreti Amine validemiz dedi ki sütüm kesildi. Kocası için çok ağlamış, çok üzülmüş. Öyle ya, genç yaşta öldü ya Abdullah. Burada tek katlı toprak bir ev vardı. Küçücük toprak bir ev. Evin tamına çıkarmış Hazreti Amine. Hamile o anda Amine annemiz şöyle ağlarmış. Ee, şiir okuyor Hazreti Amine. Şair ruhlu bir annemizmiş Hazreti Amine. Ey kapkaranlık geceler! Sizin başınıza benim başıma gelenler mi geldi ki simsiyah elbiseler giydiniz? Her yer kapkaranlık. Yoksa siz de benim gibi, Abdullah gibi bir yiğidinizi mi kaybettiniz ki yas tutuyorsunuz, simsiyahsınız? Sabaha kadar ağlar Mekke halkının Yüreği yanardı Hazreti Amine'nin gözyaşlarıyla. Sabah olunca, güneş doğunca Mekke'ye tepelerden Hazreti Amine bu sefer de şöyle gözyaşı dökerdi. Ey dünyayı dolaşıp gelen, benim gidemediğim yerlere gidip tekrar gelen ey güneş, yoksa sen gezdiğin yerlerde Abdullah gibi bir yiğit gördün mü? Sen hiç Abdullah'a benzeyen bir kahraman, bir yiğit gördün mü? Benim kaybettiğim eşimi gittiğin yerlerde bir benzerine rastladın mı der. Abdullah'a olan hasretini, kocasına olan sevgisini haykırır ve ağlar, Mekkelileri ağlatırdı. İşte Resulullah'ın doğumu öyle çok sevindirdi ki Hazreti Süveybe'yi emzirmişti. Oğlan çocuğuydu. Oğlan çocuğu kıymetliydi. Koşarak Ebu Leheb'e haber verdi. Ebu Leheb Kabe'nin avlusunda iki kurban kesti o gün. Daha sonra Hazreti Abbas diyor ki ben abim Ebu Leheb'i yani Abdülüzza'yı rüyamda gördüm. Rüyamda gördüğümde abim Abdüluzza bana dedi ki vallahi Muhammed'in söyledikleri hep doğruymuş. Vallahi Muhammed'in haber verdikleri doğru. Ama pazartesi günleri azabım hafifliyor. Pazartesi niçin azabın hafifliyor dediklerinde rüyasında Hazreti Abbas Efendimiz radıyallahu anha diyor ki Ebu Leheb, kardeşlerim, Hazreti Abbas naklediyor, rüyasında gördüğünü söylüyor Hazreti Abbas. Muhammed doğduğu gün kurban kesmiştim. İşte o günün hatırına cehennemdeki azabım hafifliyor. Ey Ebu Leheb'in azabının hafiflemesine bile vesile olan ya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, kapındayız, evindeyiz, yurdundayız, şehrindeyiz. Allah'ım onun şefaatini bize de nasip eyle. Allah'ım Resulullah'ın yolunda yürümeyi, onun davasını dava edinmeyi, onun getirdiği iman nurunu, Kur'an hakikatlerini yaşayabilmeyi, Kur'an ve sünnet üzere bir şerefli hayatı bize de nasip eyle. Sevgili seyirciler, bugün Mekke-i Mükerreme'de Resulullah'ın doğduğu evin bahçesinde sizleri bu iklimde dolaştırmak istedik. İnşallah bir başka bölümde buluşmak üzere Mekke'den hepinize selamlar, dualar. Allah'a emanet olun.